Bugün kendimi Google Maps'te kilitledim. Kural basit. İstanbul'da beş sokağı seçeceğim ve her biri için sadece beş dakika olacak. Oo, bence biz bunu çizebiliriz.
Okay, let's go.
Siz karar verin nasıl oldu. İkinci sokakta geçiyoruz şimdi. İki bina çizebiliriz. Biz aynı zamanda üçüncü sokağa geçiyoruz. Bu iki bina da çizebiliriz. Şimdi siz karar verin, güzel oldu mu güzel olmadı mı? Bence daha detayları çizmek kalmış. Şimdi İstanbul dördüncü sokak. Aynı yanında biz onu çizeriz mesela. Canım İstanbul, ne kadar güzelsin. Son beşinci çizim İstanbul'la bitiririz. Bu taraf çizeceğiz arkadaşlar. Ziyaret etmek çok zaman gerek. Ama Google harita bakınca biz yani nereye gitmek istiyoruz oraya gidiyoruz. Bu şekilde fikir gelmiş. Google Maps'te bir noktada buluruz, oraya geçeriz ve oraya çizeriz. Siz de çıkabilirsiniz kendini şehirde, kendini sokakta ve çizin. Şansınız yoksa, yoksa şehir çok güzel değil mesela. Siz ben gibi Google Maps'te gidersiniz, çizeceksiniz. Mesela Instagram'da paylaşacaksınız. E, özelde yazabilirsiniz ve ben çok mutlu olurum. Hoşça kalın.